Webmastersitesi nokta com için hazırladığım bu anlatıma hoş geldiniz. Bu videoda WordPress sitemizde iki megabayttan fazla yazı yedeğimizi nasıl yükleriz onu öğreteceğim. Diyelim elimizde başka bir sitemizden aldığımız, dışa aktar deyip indirdiğimiz yedek yazı X M L dosyamız var. Fakat bu dosya iki megabayttan yüksek ve içe aktar dediğinizde WordPress bu dosyayı içe aktarmıyor. Çünkü en fazla maksimum boyut iki megabayttır. Bunun normal orijinal ayarı, ayarı burada arkadaşlar. Şimdi bunu yükselteceğiz ve iki megabayttan fazla, e, boyutlu X M L dosyamızı içe aktarabileceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi hep beraber görelim. İlk önce F T P'mize bağlanıyoruz sitemizin ana sayfasında, yani WordPress'imizin kurulu olduğu bölümden htaccess dosyamızı indiriyoruz. E, FileZilla kullananlar dosyayı sürükleyerek masa üstüne bırakabilirler veya bir dosyaya. Ben sürükledim bıraktım arkadaşlar. Evet, daha önce indirmiştim. Tekrar tamam deyip indirdim arkadaşlar dosyamı. Bu dosyayı herhangi bir kod editörü veya T X T dosyasıyla açıyoruz. Ben Notepad plus plus ile açtım. Bu kodlarla herhangi bir oynama yapmayacağız. Herhangi bir kodlama bilginiz olmasına gerek yok. Size verdiğim hazır kodla bu işi kökten halledeceğiz arkadaşlar. Ee, birazdan ekranda çıkacak olan kodu indir butonuna tıklayarak şu an şu kodu indirebilirsiniz arkadaşlar text olarak. Ee, tabi bu kod böyle değil. Düzenleyeyim. Şimdi şu an ekranda çıkan, e, butondan bu dosyayı indirebilirsiniz. Ve devam ede tıklayın arkadaşlar. Evet, dosyayı indirdiniz, devam ettirdiniz. Dosyayı açtınız ve kü-, böyle bir kod çıktı ar-, e, karşınıza. Bu kodu kopyalıyorsunuz ve editlemek için, düzenlemek için açtığınız htaccess dosyasını en altında and WordPress yazısından bir önce, bir satır önce bu kodu yapıştırıyoruz. Şunu sekiz yapalım. sekiz megabayt bize yeter. Veya daha fazlaysa sizin, e, yedeğiniz, onu da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve dosyamı kaydedip yine kaydettiğim yerden F T P'me htaccess dosyasını neredeyse oraya atıyorum. Bu ana sayfadadır. Tamam dediğimde üzerine yazdırıyorum arkadaşlar attığım yeni dosyayı. Ve sayfamı yeniliyorum. Bakalım iki megabayt dosya boyutu yükselmiş mi? Evet, biz buraya sekiz megabayt yazmıştık. Tabi bu değiştirilmiş hali değil. Biz sekiz megabayt yazmıştık. Şurada arkadaşlar. Burada da sekiz megabayt oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde, bu yöntemle kökten kısa bir şekilde bu sorunu hallettik. Dosya seç deyip sekiz megabayta kadar yazı yedeğinizi bu şekilde içe aktarabilirsiniz arkadaşlar. Webmastersitesi nokta com için hazırladığım bu anlatım videos, videosunun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi forumlar.